Süper Lig'de iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonuna Adana Demirspor galibiyetiyle başlayan Fenerbahçe'de transfer çalışmaları da hız kazanmış durumda. Teknik direktör Vitor Pereira'nın istekleri doğrultusunda kadrosunu büyük ölçüde şekillendirmeyi başaran Sarı Lacivertlilerde gözler yapılacak olan forvet transferine çevrilmiş durumda. Bu bağlamda Türkiye'deki futbol severlerin yakından tanıdığı bir isim olan Alexander Sörloth için Alman ekibi Leipzig'te görüşmelerini sürdüren Fenerbahçe'nin ilk teklifi satın alma opsiyonlu kiralama yönündeydi. Leipzig bu teklife en başta olumsuz yanıt verse de Alman basınından gelen son iddialar işlerin Fenerbahçe lehine gelişmekte olduğu şeklinde. Başlangıçta Fenerbahçe'nin teklifini kabul etmeyen Leipzig, Alexander Sörloth'un satışından yaklaşık on beş milyon euro seviyesinde bir gelir beklentisi içerisine girmiş durumda. Fenerbahçe'nin teklifi satın alma opsiyonlu kiralama yönündeydi ama Almanlar otuz bir Ağustos olan transfer döneminin bitmesine sayılı günler kala Leipzig'in inadının yavaş yavaş kırılmaya başlandığını iddia etti. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Leipzig'e transfer olan Alexander Sörloth, geçen sezon Julian Nagelsmann, bu sezon ise Leipzig'in yeni hocası Jesse Marsch'ın gözüne girememişti. Sörloth geçen sezon Leipzig'te yirmi dokuz maçta beş gol iki asist yapsa da gözden çıkarılan isimlerin başında geliyor. İki sezon önce Trabzonspor forması altında Süper Lig'de gol krallığı yaşayan Alexander Sörloth çıktığı otuz dört karşılaşmada yirmi dört gol atıp dokuz asist yapma başarısı göstermişti. Norveçli golcünün Trabzonspor'dan Leipzig'e transferinde Bordo Mavililerin koyduğu madde gereği Sörloth'un Türkiye'ye transfer olması halinde öncelikli olarak Trabzonspor'a sorulacak maddesi vardı. Ancak Bordo Mavililerde Koita ve Cornelius hamlelerinden sonra bu maddenin de deyim yerinde ise boşa çıktığını ve Fenerbahçe lehine bir durum olarak da ortaya çıktığını belirtebiliriz. Artık transfer döneminin bitmesine sayılı günler kalmış durumda ve Alman basını gün be gün Sörloth'un Fenerbahçe'ye biraz daha yaklaştığını iddia etmekten geri kalmıyor. Fenerbahçe Alexander Sörloth'u kadrosuna katabilirse aradığı golcüyü de bulmuş olabilir. Spor Arena'da transfer menüsünden şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.